Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle bir bakalım aklınızdaki kişilerin enerjisine. Uyuşuklar bugün. Biraz da böyle tilkilik enerjisi var. Sizi bir görmeye çalışmak, haber almaya çalışmak, biraz maalesef sizi düşündüğü zaman bir vicdan azabı çekmek. Bakın, eğer ki aranızda yol mesafesi, ülke, din, kültür mesafeleri varsa da bununla alakalı artık bir şeyler düşünüp üzerine yük ettiği bir enerji içerisinde. Ama diyor ki benim güçlenmem lazım, bu uyuşuk durumumun artık bitmesi lazım dediği de bir enerji var. Bazıları gerçekten sizi stalk ediyordur. Böyle baya baya kafası karışmış, araya dağlar, yollar girmiş, olaylar girmiş olabilir. Ama diyor ki ben seni çok seviyorum. Yani sizi şu an eşsiz gördüğü ve gerçekten böyle kalben böyle ciğerinin burnunun sızladığı bir enerji içerisinde kendi kendine de sinirleniyor burada gördüğünüz gibi. Artık net bir karar almam lazım ve bu karar da senden yana olacak.